Merhabalar, hoş geldiniz. Evime, kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz? Hadi bakalım, Balık burcu için fal açılımı yapacağız. Alın niyetlerinizi sevgili balıklar ve yükseleni balık olanlar. Hadi bakalım. Bakalım falımız bizim için. Ama <laughs> düştü. Bakar mısın? Şimdi bak, çok güzel. Sıkıntılarının hepsi gitti. Bak şurada önünde yeni yollar, yeni fırsatlar açılacağı bir döneme giriyorsun. Çok güzel fırsatlar yakalayacaksın bak. Yeni yöntemler, yeni yollar, yeni yöntemler bulacaksın. Bak düşüncelerinle, şimdi düşüncelerin, fikirlerin ve projelerinle gerçekten güzel yükselmeler yaşayacağın bir döneme giriyorsun. Şunu şöyle koyayım mı? Zaten bir şey de yok bak. Evet, hemen burada uzun uzun telefon görüşmesi yapacaksın. Şimdi senin iş bağlantıları yapabileceğin ya da seni birilerine bir yerlere yönlendirebilecek bir insanla, onun adında Ş harfi var. Bir insanla böyle uzun uzun telefon görüşmeleri yapacaksın. Ya ama böyle bak gizli gizli. Gizli gizli onunla görüşmelerin olabilir. Şimdi Nisan ayında biraz dağıldın ve böyle gerçekten olumsuz etkilendin. Ama artık o dağılmışlığın falan hepsi geçip gidiyor. Hepsi hayatından çıkıp gidiyor. Şimdi gülen, neşeli, hareketli biri olacaksın. Bak para konularında biraz dikkat et. Çünkü böyle bu ayda özellikle de hırsızlıklar, dolandırıcılıklar, şimdi böyle bir şeyler alırsın. Hani böyle <laughs> eskiden alıyorlar diye böyle pakette salatalık gönderiyorlardı. Allah korusun öyle bir şey yaşayabilirsin. Dikkatli ol. Nereden ne alışveriş yaptığına dikkat et. Nereden ne aldığına dikkat et. Evet. Şimdi bunlardan dolayı para kayıpları yaşayabilirsin. Yani böyle fazla harcamalar yapmış olabilirsin. Ona dikkat et. Eğer senin pasaport, vize işlemlerin varsa ya da bir takım başvuruların falan varsa ya da başvurular falan yapabilirsin. Olumlu bir şekilde cevapların gelecek. Çok güzel uzunca bir yola gideceksin. Şimdi böyle şimdi bak birisi böyle bir işin varsa eğer, şimdi mesela birisi tanıdığım birisi işte bana şu kadar para yollarsan senin işini yapabilirim. Bana para yolla ki senin işini yapayım falan filan gibi böyle konuşmalar yapan insanlara sakın paranı pulunu gönderme. Bak seni dolandırabilirler. Dikkatli ol. Evet, aslını astarını iyi araştır yani senin anlayacağın. Emin olmadığın yerlerde olma, emin olmadığın yerlere para yatırma ya da böyle seni bir arkadaşın da yönlendirebilir. Bir arkadaşının yönlendirmesiyle falan da böyle bu insanlara dolandırılabilirsin. Gerçekten dikkat et.
Evet, şimdi böyle normalden çok harcama yapacağın bir dönemdesin. Bu önümüzdeki günlerde araba almak, ev değiştirmek ya da böyle araban varsa onu değiştirmek gibi bazı durumların olabilir. Şimdi bir mülk alım satılımından dolayı sana para gelebilir. İşte evin var, onu değiştirmek istiyorsun ya da arsan var, onu satmak istiyorsun. Oradan sana gelecek olan paralar var. Şimdi önümüzdeki günlerde gerçekten ticaret yapmak isteyebilirsin ve kendi bu yapacağın işle alakalı reklam vermek, belki böyle bir şeylere girişeceksin ve gerçekten kendi adını da duyuracaksın bunlarla. Çok güzel fikirlerin var. Bak, başarılı düşüncelerin var. Gelişme fırsatları yakalayacaksın. Şimdi böyle teknolojiyi evet kullanacağın bir döneme giriyorsun ve aslında kullanıyorsun da. İşine odaklan. Bak, bütün kapılar önünde açılacak inşallah. İletişim, eğitim, seyahat konularında da şanslı olacaksın. Eğer senin pasaport, vize işlemlerin varsa, yurt dışına gitmek, oralara yerleşmek gibi durumların varsa, bunlarda da evet çok şanslı çıkmışsın. Şimdi bol bol gezip dolaşacaksın. Bunun için çok uygun zamanlar. İşte belki kardeşlerinin ya da kardeşlerinin mürüvvetini görebilirsin. Ya da böyle akrabalarla olan ilişkilerinde gerçekten böyle hareketlenmeye, canlanmaya başlıyor olabilir. Evet, evindeki eşyaları yenilemek isteyeceksin. Bir yenilik yapma sürecine gireceksin önümüzdeki günlerde. Bakar mısın, aydınlık kapılar açılıyor. Sanki burada bir hayal gibi, bir rüya gibi, rüya alemi, hayal alemi gibi bir şey çıkmış. Rüyalarına ve hislerine güven. Evet. Şimdi aslında hayatında her şey farklılaşıyor gibi görünüyor bak. Olman gereken yere yavaş yavaş gelmeye başlıyorsun. Ama biraz sakin ol. Duygusal harcamalar yapabilirsin. Yani böyle ne zamandır isteyip de alamadığın ne varsa bunların hepsini almaya çalışacaksın. Yani güveneceğin dostlara, sırdaşlara gerçekten sana sürpriz yapıp çat kapı gelecek eski dostların olabilir. Yani önümüzdeki günlerde eski dostlarınla hasret giderebilirsin. Bakar mısın? Bak, kapı kapı ve sarılmışsınız. Demek ki özlem gidereceksin eski arkadaşlarınla. Evet, güzel diyaloglar kuracaksın. Yani böyle kendinle ilgili yeni konular gündeminde olacak aslında. Çevrende böyle hani böyle oturduğun yerden taşınmak gibi bir durum olabilir. Taşınmak isteyebilirsin. Zaten oturduğun yeri de fazla beğenmiyorsun yani. Evet, çevrendeki yeniliklere karşı da dikkatli ol. Her şeyi keşfedeceksin. Ve önümüzdeki günlerde gerçekten birlikte olduğun insanla ya da hayatında hiç kimse yoksa hayatına yeni biri girebilir. Çok romantik güzel zamanlar geçirebilirsin.
Evet. <clears throat> Zaten sıkıntıların gidiyor. Hemen burada şöyle yapsam nasıl olur arkadaşlar? Hemen buradaki ev çatısını gördüm. Zaten sıkıntıların geçiyor gidiyor. Burada bir musluk çıkmış. Senin para muslukları akmaya başlıyor artık. Tertemiz uzun bir yol. Bunlar sana gelecek olan ufak tefek paralar. Hanenin içi temiz, aydınlanıyor. Şurada görüyor musun bak. Dur. Dökeyim de öyle göstereceğim ya. Öyle olmuyor. Heh. Şimdi şurada kocaman bir kaplumbağa var ve kaplumbağa bir timsahın sırtında. Sanki böyle kendini timsaha taşıttırıyor. Ve kaplumbağanın bir tarafında da kocaman kulakları olan bir tavşan. Çifter çifter geliyor kısmetlerin. Burada sırtına bir şey, sen taşınıyorsun bak, sırtına bir şeyler almış taşıyan birileri var. Bak burada da başka birileri var. Şuraya taşınacaksın. Yeni bir yere taşınmak gibi durumun var. Ama mutlu olacaksın. Güzel bir yere taşınıyorsun. Çok iyi komşular var orada. Şuradaki kocaman kalbi gördün mü? Sanki senin kalbinde bir kilit var ama kalbindeki kilit açıldı. Buradaki kuşu gördün bak, çok güzel kuyruğunda falan. Hani bu hızlı koşan kuş var ya, onun gibi. Hızlıca geliyor kısmetin. Burada birisiyle masa başında oturmuşsun böyle. Yan yana oturmuşsunuz, hatta karşılıklı bile değil. Yan yana oturmuşsunuz, sohbet ediyorsunuz. Kimse duymasın diye herhalde gizli gizli. Miras olayı var. Miras olayı ile ilgili artık son aşamaya kadar geldim. Buradan gelecek olan param var. Bu para senin çok işine yarayacak. Önümüzdeki günlerde ev taşıması gibi bir durumun olabilir. Yeni bir ev almak gibi durumun olabilir. Bu para çok işine yarayacak. Evet, kısmetin, bolluğun, bereketin artıyor. Çok rahatlayacağın güzel zamanlara giriyorsun. Kardeşlerinden dolayı, eğer kardeşlerden dolayı sağlık sorunları, sağlık problemleri varsa hiç merak etme. Onlarda da çok güzel, inanılmaz güzel düzelmeler oluyor. Eğer hani böyle hasta olan, bir sağlık problemi olan kardeşim varsa kalıcı olarak gerçekten çok güzel bir çözüm geliyor onun o hastalığına. Ve inşallah Allah'ın izniyle de o sıkıntısından kurtuluyor. Daha da ne olsun, değil mi? Hadi bakalım şimdi bir de kart çekelim. Bakalım kader kartlarımız bizim için ne diyecek? Hadi bakalım Balık burcunun niyetine, onun en yüksek hayrına olsun. Evet, önümüzdeki günlerde hayatına bir çeki düzen verip bir tertip, bir çeki düzen vereceksin. Evet, hayatında bir son ve bir bitiş olacak. Acaba tabii balık su değil mi? Su grubundan, yani balık burcuyla alakalı ve dişi diyor. Bir bayan, bir bayanla alakalı hayatında bir son, bir bitiş olacak.
Ve bir özgürleşme. Sen bir özgürleşme dönemine girdin. Kendini güvende hissedeceğin. Bak, çekeyim mi daha? Evet, çok sıkı çalışmalar yapacağın, iş konusunda gerçekten çok çalışkan olacağın, çalışacağın bir dönemdesin. Bir takım kuşku ve şüphelerin olabilir. Bir şeylerden mi kuşkulanıyorsun? Aslında hislerin çok kuvvetli, hislerine çok güven. Biraz duygusal gelgitlerin var gibi görünüyor. Evet, ama sen hakkaniyet ve eşitlik seviyorsun. Her konuda hakkaniyet ve eşitlikten yanasın. Evet, bir konfor arayışındasın. Ama inşallah istediğin gibi o konforlu evini de, o konforlu işini de, işte o hakkaniyet, hani hakkın yendiyse o hakkaniyeti de en sonunda göreceksin. İlahi adalet zaten senden yana. Önümüzdeki günlerde hem şanslı olacağın, hem paralı olacağın, hem de sağlıklı olacağın güzel zamanlara giriyorsun inşallah. Evet canlarım benim. Bugünlük de bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.